Anam.
Gözün almıyor mu flash?
Karanlık olsa tamam.
Ana!
Arabada koymuşlar buraya.
O çocuğa hiç kimse bakmıyor kaç gündür ya.
Aa, nerede bakmıyorlar?
Sabaha kadar bakıyor buna herkes.
Ona da bakılmıyorsa.
Anne gel.
Sabaha kadar bakılıyor buna.
Eyvallah. Ona bakılmıyorsa.
Çiğ köfte atmışlar.
Hiç kimse bakılmıyordu.
Bunlar çiğ köfte partisi yapmışlar. Oraya çiğ köfte atmışlar.
O nasıl almış ki?
Ne geziyor orada ya? Ha, baban atarken.
Çiğ köfte partisi yapmışlar onlar.
Aa, hiç su yok diyecektim de.
Var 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 var. Her şeyler var.
Lan!
Mamalar da var.
Düdük makarnası. Düdük makarnası seni. Tam çekmeli.
Chucky'yi sıcak suyla yıkamışlar gibi.
He, değil mi? Çekmiş.
Tertemiz olmuş biliyor musun?
Oğlum. Chucky.
Hera'nın alt kat komşuları.
Baba kulağından su çekiyor. Bak bak kulağından çekiyor.
Çaki işte aynı.
Ama biz sizi temizledik ya.
Bak götürüyor, içeri götürüyor kulağından tutup.
He he. Çaki mi götürüyor?
He.
Dur.
Hadi girin içeri.
Dur.
Hera.
Bekle orada.
Hera girsinler onlar kızım içeri. Koy içeri onları.
Bekle orada. Şuraya çık. Çık oraya. Yukarı çık. Lan yukarı çık. El verme. Yukarı çık. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel buraya. Şuraya şuraya şuraya. Şuraya gel. Şuraya gel çık. Heh. El uzat. Elini ver, elini ver. Öbür elini ver. Öbür elini ver.
Bak nasıl anlıyor gördün mü? Bak bak bak.
Şu elini ver.
He.
Şu elini ver. Şu elini ver lan.
Bak.
Şu el. Hayır öbür elini. Öbür elini. Öbür elini şunu şunu. Şunu ver şunu. Bunu ver oğlum. Getir.
Bak.
Getir şu elini. Lan şu elini ver. Heh, şu elini ver. Bir de şu elini ver.
Büyüdü görüyor musun?
Şu elini ver.
Görmemiştim ha.
Görmüyor musun?
Bunu ilk öğrettim buydu.
Bak.
Hayır.